Şimdi haber şöyle. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'a depremin ardından Hatay'da yapılan çalışmalar nedeniyle bu konunun konuşulduğu toplantıda Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Partililer teşekkür ediyor, takdir ediyor. Hani bu aslında şaşılmasına şaşılacak bir şey. Öyle bir durum. Fakat dedik ya, yani ülkemizde siyaset biraz farklı bir boyutta, farklı bir mecrada konuşuyor. Aslında çok doğru bir şey. Yani burada hani doğruyu, normal yapmaları gerekeni yaptıkları için de Cumhuriyet Halk Partisi ve İYİ Partili vekilleri de tebrik etmek lazım. Ama en büyük tebriği Murat Kurum'a efendim vermek lazım. Çünkü şöyle bir durum. Murat Kurum'un isminin yerine X koyalım. Murat Kurum'un isminin yerine X koyalım. Diyelim ki Çevre ve Şehircilik Bakanı X, kim olduğunu bilmeden Kahramanmaraş'ta, Adıyaman'da, Hatay'da, depremlerde, Gaziantep, Şanlıurfa hepsini saymıyorum. Antalya, Manavgat'ta, İzmir'de ve bunun gibi birçok orman yangınının olduğu yerlerde, Karabük gibi sel olan yerlerde, Balıkesir, Sındırgı gibi deprem olan başka bölgelerimizde verdiği sözlerin tamamını tuttu. Ve bu bir başarı. Bakın bir kıyaslama, hani ben kıyaslamayı çok sevmiyorum aslında ama kıyaslama yapacak olursak şöyle bir tablo da var ortada. Almanya'da bir yangın felaketi oldu. Bu yangın felaketinden sonra Alman hükümeti sadece hasar tespiti yapabilmek için 1,5 yıl bekledi. 1,5 yıl hasar tespiti yapabilmek için. Biz daha işte devletler için 10 yıl, 20 yıl çok küçük zaman dilimleridir, kısadır. Hatırlayalım 17 Ağustos depreminden sonra neler olduğunu hani tekrar etmek istemiyorum. Siyasi değil buradaki mesele, bakın siyaset falan değil benim gündemim. 17 Ağustos depreminden sonra bizde de yani bir yıla yakın hasar tespiti sürmüştü. Yani biz devletin işleyişini tabii bazı kişilerin de çabalarıyla daha hızlı hale getirdik. Aktif. Devlet bakıyor, burada deprem mi olmuş? Gidiyor bir fizibilite çalışması yapılıyor hızlı bir şekilde. Deniyor ki burada deprem oldu, bu tepeye ev yapılacak. Yapılıyor.
Buraya 4000 konut yapılacak. Şak yapılıyor. Efendim orada işte bir Rize'de sel felaketi oluyor. Şak yapılıyor. Şimdi böyle bir durumda Murat Kurum'un hakkını vermek lazım. Hani diyorum ya, isim bizde isme ve partiye çok takılınıyor. Eğer işte şu parti yaptıysa ben de bu partidensem yok ona ben istemiyorum. Yanlış bir şey. Böyle olmaz. Doğruya doğru. Murat Kurum bu konuda gerçekten ismini tarihe yazdırmış durumda. Ama bu konuda bakın Sayın Cumhurbaşkanımız Erdoğan'dan başlamak üzere emeği geçen kim varsa hızlı hareket edilmesi noktasında emeği geçen kim varsa onların da hakkının verilmesi, teslim edilmesi gerekir diye düşünüyoruz. Şimdi o anlara dönelim. Bakınız o toplantıda neler konuşuldu, dinleyelim.
Emeklerinize sağlık. Hakikaten yüz binlerce konut yapılıyor.
Hatay'da yapılan çalışmalara kayıtsız kalınmadı. Muhalefet Bakan Murat Kurum'a teşekkür etti.
Öncelikle değerli hizmetlerinizden dolayı size teşekkür ederim.
Asrın felaketinin ardından depremlerin yaraları sarılıyor. Çalışmaları bizzat Bakan Murat Kurum koordine ediyor. Kurum'un bu çabaları gözlerden kaçmadı. Ağustos ayında Hatay'da yaptığı toplantıda muhalefetten övgü aldı. İYİ Parti Hatay Milletvekili Adnan Şefik Çirkin teşekkür etti.
Öncelikle değerli hizmetlerinizden dolayı size teşekkür ederim. Gerçekten çok doğru ve düzgün hizmetler yapılıyor. Ve zatenimizin de bu hizmetlerini biliyor, duyuyoruz.
Aynı toplantıda bir teşekkür de CHP saflarından geldi. Defne Belediye Başkanı Halil İbrahim Özgün çalışmaları takdir etti.
Emeklerinize sağlık. Hakikaten yüz binlerce konut yapılıyor. Tarihi Antakya bölgesi, Uzun Çarşı çok güzel oluyor. Ellerinize sağlık.
Bakan Kurum başkanın çöp konteyneri talebini de geri çevirmedi. Yeni yerleşim alanları için gereğinin yapılması için talimat verdi.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.